Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün e, yarım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda buraya kadar örmüştük. Son sırayı göstermiştim. Yeni gören arkadaşlar için e, birinci bölümün açıklamalar bölümünde linkini bulabilirsiniz. Şimdi burayı göstermiştim en son başlangıç noktasına kadar ördüm ben. Tamamladım. Şimdi bir üstte birlikte geçeceğiz. En son beş tane zincirimizi çekiyoruz. İlk trabzana batarak yine birleştirelim. Şimdi ipimizi hemen önümüzdeki ilk boşluğa taşıyoruz. Şöyle. Ve buradan bir zincir çekelim. Hatta bir tane de sık iğne yapalım. Şöyle taşıdıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki zincir çekiyorum. Bir sonraki üçerli trabzanların arasında üç zincir çektiğimiz boşluğa girerek bir sık iğne yapıyorum. Şu sırada yaptığımız gibi yapıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, pardon altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Geliyoruz diğerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Üçerli trabzanların arasındaki boşluğa bir sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Bu şekilde komple etrafını bir kez dolanıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Direkt buraya atlıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi başlangıç noktasına kadar bu şekilde gelelim. Evet, tekrar geldik başlangıç noktasına. Şimdi on ikişer zincir çekerek ilk başladığımız noktaya geldik. Buraya giriyoruz. Birleştiriyoruz. Evet, ipin arasına girdim. Şöyle birleştirelim. Şimdi on ikişer zincir boşluklarımız var. Bu boşluğun ilk boşluğumuzun arasına şu şekilde giriyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Hemen boşluğun içine batarak bir sık iğne.
Sonra bir, iki, üç zincir. Bu yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru batıyoruz. Buraya bir pipirik yapıyoruz. üç tane zincir çekerek. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyorum şimdi. Bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Yine sık iğnenin tepesinden doğru giriyorum. Şu şekilde tığımı geçirdim. Bir pipirik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şimdi bunu boşluğa değil hemen şu üçerli trabzanların üzerinde yaptığımız sık iğnenin üzerine batıyorum. Buraya da bir sık iğne ile birleştirdim. Bu noktada da yine bir, iki, üç tane zincir. Yine sık iğnenin tepesinden doğru giriyoruz. Şöyle bir pipirik yapıyoruz. Birazcık şuraya elimize düzeltelim. Evet, bir sırada bu şekilde dolanacağız. Her boşluğun üzerinde, yani şu her büyük boşluğun üzerinde yedi zincirle üç tane boşluğumuz olacak. Üçüncüyü yaparken tam şuradaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Aralarda da üç tane zincir çektik. Her birleştirmeden sonra pipirik yaptık. Tekrar şimdi buradan yine yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. üç tane zincir çekip hemen bu sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir pipirik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tekrar boşluğa batıyorum. Şimdi ikinci büyük boşluğu yapmış olduk. bir, iki, üç tane zincir. Şöyle son sık iğnenin üzerinden geçerek bir pipirik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şimdi birinciyi yaptık, ikinci büyük boşluğu yaptık. Üçüncüyü buradaki sık iğnenin üzerine batarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon üç zincir çekip bir pipirik. Her yedi zincirden sonra birleştirmede pipirik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Geliyoruz boşluğun içine bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğnenin tepesinden girip bir tane pipirik yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İkinci büyük boşluğu yapmış oldum.
Ve bir, iki, üç tane zincir, bir pipirik, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir geliyoruz. Buradaki sık iğnenin üzerine yine birleştirdik. Her bir birleştirmede üç tane, pardon, üç tane zincir çekip bir pipirik. Evet, şu anda dağınık görünse de elimizde üzerini devam ettiğimizde düzgün duracak. Bu şekilde her on iki zincirli boşluğun üstünde böyle üçer tane boşluğumuz var. Aralarda da üç zincir çektiğimiz pipirik. Şimdi bu şekilde yine bu başlangıç noktasına kadar örelim ve üste beraber geçelim. Evet arkadaşlar, bir sırayı daha tamamladım. Bakın bu şekilde. Her bir arada pipiriğimiz var. Şimdi sona geldik. Sonda yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şuraya, şuraya pipiri yaparak başlasaydık şimdi ipimizi yukarıda bırakabilirdik. Neyse, şöyle yapalım. Şimdi bu başladığımız noktaya batıyoruz. Şöyle birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buraya da aynı şekilde pipiriği yapıyorum ve hemen önümüzdeki bu ilk boşluğun içine ipimizi taşıyacağız şimdi. Şu şekilde geliyoruz, bir zincir tam ortasına gelelim. Şöyle ortaya geldik. Evet, bir üst sırada bunu yapmamak için ortaya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tepeden batarak buraya önce bir pipirik yapıyorum. Başlangıç noktamız bu pipirik olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Tekrar sayalım zincir. Evet, yedi zincir çekiyoruz. Geliyoruz. Alt sırada yedi zincir çektiğimiz boşluklara giriyoruz yine. Buraya girdik. Yine pipiriğimiz var. üç tane zincir çekiyorum. Pipiriği şöyle gösterdim. Ee, sık iğnenin yaptığımız sık iğnenin tepesinden doğru girip bu şekilde alıyoruz. Şimdi başka türlüsünü göstereceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki yedi zincir boşluğuna yine bir sık iğne yapıyorum. Bakın, isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle kolayınıza gelirse bu şekilde de yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çekip bu yaptığım sık iğnenin arkasındaki boşluğa batıp Şöyle iki ilmeği birden aldığımızda yine bir pipirik oluşturmuş oluyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, tekrar geliyoruz bir sonraki boşluğa. Bana da bu son gösterdiğim daha kolay geldi. üç zincir, hemen boşluğa batıyorum. Bu şekilde alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Alt sırada yaptığımız gibi bir sıra daha bu şekilde dolanıyoruz. Her yedi zincirden sonra üç zincir çekip bir pipirik yapıyoruz. iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Büyük boşluklara giriyoruz burada. Birleştirdik. üç tane zincir ve hemen arkasındaki boşluğa girdim. Hangisi kolayınıza gelirse. Böyle daha kolay geldi. Böyle yapıyorum şu anda bu sırayı. Her boşluğa bu şekilde dolanacağız. Batarak bir, pardon alamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten model bundan sonra böyle devam ediyor. Üst sıralarda sanıyorum zincir sayılarında bir farklılık var. Şimdi pipiriyi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Girdik. bir, iki, üç zincir. Tekrar arkadaki boşluktan batarak pipiriyi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada büyük boşluklara, yani yedi zincir çektiğimiz boşluklara giriyoruz. Pipiriklerde herhangi bir işlem yapmıyoruz. bir, iki, üç. Evet. Bu şekilde bir sıra daha dolanalım. Yine bir üste birlikte geçelim. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle pipirikle başlamıştık. Buradaki en son pipiriğimizi de yaptıktan sonra şimdi farklı birleştireceğim. Burada yedi zincir değil üç tane zincir çekiyoruz. Tığı bir kez doluyoruz. Pardon, iki kez doluyoruz. Geliyoruz buradaki ilk yaptığımız pipiriğin dibine batıyoruz. Sonra önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde dörtte çıkıyoruz. Yani ipimizi bu şekilde yedi zincir boşluğun ortasına bırakmış olduk. Alt sırada pipiriği yapmadan başladığım için yapamadım onu. Şimdi buradan bir, iki, üç tane zincir. Şöyle dibine batıyoruz. Yine pipiriği yapıyoruz. Önce pipiriği yaptık. Başlangıç noktamız burası. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğa giriyorum.
bir, pardon, iki, üç zincir. Aynı şekilde pipiriği yapıyorum. Dediğim gibi ister böyle yapabilirsiniz, isterseniz sık iğnenin üzerine batarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Diğer boşluğa. bir, iki, üç zincir. Arkasından giriyorum, boşluktan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Diğer boşluğa girdik. bir, iki, üç zincir. Arkasındaki boşluğa batıyorum. Bir pipirik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, bu sıramızda dokuz zincirle zaten hep bu şekilde gidecek. Dediğim gibi sadece zincir sayılarında fark oluşuyor. Şöyle bakalım. Şimdi dokuz zincirle gitmeye başladık. Evet, şimdi biz üçüncü sıraya geçtik. bir, iki, üç. üçüncü sırayı dokuz zincirle yapıyoruz. Sonra zaten bir, iki, üç, dört sıramız var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonraki sırayı on zincirle. Sonra kalan üç sırayı da on bir zincirle yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Evet, son sırada aynı şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı dokuz zincirle yapıyoruz. Aynı şekilde birleştirmemiz aynı şekilde, hiçbir değişiklik yok. dokuz zincirle bir sonraki sıraya geçiyoruz. on zincir çekiyoruz şu aralarda. Pipiriklerimizi yine aynı üçer zincir çekerek. Sonra üç sıra daha örüyoruz. Bu üç sırayı da on bir tane zincir çekerek yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde örelim. Ben de devam edeyim. Sonra göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Benimkinin bitmiş halini gösteriyorum şu anda. Ee, yalnız şimdi birinci sırada yedi zincir çektik. İkinci sırada tekrar yedi zincir çektik. Üçüncü sırada dokuz zincir çektim. Sonrasında on, on bir, on bir diye gidiyor dedim ama on zincirle marullandı benimki. Bunu örerken elinize göre ayarlayabilirsiniz. bir ve ikinci sırada yedi zincir çektikten sonra bir, iki, üç sıra dokuz zincirle gittim. Yani bir sıra daha gitsem dokuz zinciri kaldıracak vaziyette. Yani on, on bir yapmayın zincirleri. Ya da e, tabii elinize göre ayarlayabilirsiniz burada. Bu şekilde tamamladım. Benim için ölçü Bu kadar yeterli. Şimdi bu kadarı kaç santimetre çapı onu da söyleyeyim sizlere. Evet, yirmi altı santimetre çapı var şu anda. Ama birkaç sıra daha bunu yapabilirsiniz, örebilirsiniz. Yani on on bir zincirleri çıkarak bu kenar kısmı daha da büyütebilirsiniz. Zincirleri artırdıkça rahatlıkla büyüyecektir. Herhangi bir kenar oyası yok. Bu şekilde şu kenar kısımlarını tabii daha düzgün ütülemek lazım. Şu çekerek gayet güzel duruyor. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi birinci bölümün linki hemen açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bu şekilde gayet hoş ve kibar bir model oldu. Beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Teşekkürler izlediğiniz için. Şimdilik hoşça kalın.